Türkiye bu sabaha karşı dört on yedide yedi virgül yedi büyüklüğündeki sarsıntıyla yıkıldı, yıkıldı, yıkıldı.
Merhaba, ben İsmail Ferahköse. Bu kez altı Şubat asrın felaketi ve engeller konusuyla karşınızdayım. Bu çabamın YouTube okyanusunda kaybolmaması için beni desteklerseniz ve abone olursanız sevinirim. iki bin yirmi üç yılının altı Şubat gecesi saat dört on yedide Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde meydana gelen yedi nokta yedi şiddetindeki depremle sarsılmıştık. Henüz depremin şokunu atlatamadan enkaz çalışmaları, enkaz içindeki insanları kurtarma mücadelesi verilirken bu kez dokuz saat sonra yine Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesindeki ikinci depremle yeniden sarsıldık. Felaket çok büyüktü. Çevre illerdeki yaklaşık on milyon insanla beraber bütün Türkiye doksan milyon insan ayaktaydı. Uluslararası alarm seviyesi dört olarak bildirildi. Yaklaşık doksan ülkeden yardımlar, insani yardımlar ve maddi yardımlar gelmeye başladı. İkinci gün felaketin boyutu daha iyi anlaşıldı. Bu iki felakette de elli binin üzerinde insanımızı kaybettik. Bunların içinde eşimin Osmaniye'deki yakınları da vardı. Depremin teknik ve ekonomik, e, sorunlarını jeoloji ve deprem uzmanları ve şehir planlamacıları daha iyi açıklayabilirler. Benim ele almak istediğim konu ise depremde kurtulan yüz yirmi bin yaralı. Toplamda on bir ilimizde on milyonun üzerinde insan etkilendi. yirmi binin üzerinde yerleşim alanı yerle bir oldu, kullanılmaz hale geldi. yüz yirmi bin civarında insanımız yaralandı. Elleri, kolları, ayakları ve bacakları ampute oldu. Birçokları yatağa bağlı olarak veya tekerlekli sandalyeye bağlı olarak yaşamlarını sürdürmek zorunda kaldı. Dolayısıyla ne zaman bir engelliyle karşılaşırsanız altı Şubat depremini hatırlayın. Çünkü bu insanlar altı Şubat saat dört on yediden önce sağlıklı bir bireylerdi. Bu vesileyle altı Şubat depreminde kaybettiğimiz tüm deprem şehitlerine Allah'tan rahmet diler. Mekanları cennet, ruhları şad olsun. Bugünlerde karşınıza çıkan herhangi bir engelliyi depremzedeyle özdeşleştirin. Depremi hatırlayın. Dolayısıyla engellilere daha iyi empati kurun ve daha duyarlı olmaya çalışın. Onların sizden bekledikleri engel olmanız değil, destek olmanız. Felaketsiz ve sağlıklı günler dileğiyle hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Depremin saat dört on yedide olması nedeniyle kamera arkasındaki arkadaşım Emir Şahin'e bunu dört dakika on yedi saniye ile kısıtlayabileceğimizi söylemiştim. Güzel bir fikir olduğunu söyledi. Ayrıca hem Emir Şahin'e hem e, asiste eden Beyza arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum.
Arı sitesi yedinci kat, en üst kat. Enkaz altındayız annemle. Şu anlık durumumuz iyi.
Allah'ım bu nasıl?